Salam dostlar, bugün sizinle birlikte Minecraft şehrimizin 3. Bölümünü çəkirik. Dostlar, bugün isə bir yaxşı bir gün, bir yaxşı gündür dostlar. Ve şimdi duralım, kahvaltımızı da yapalım. Sonra gelip televizyona bakarız. Şimdi evde ne yiyelim? Bir tane döner yiyelim yani dostlar. Aha. Döner yapmak için bir tane bundan, bir tane bundan ve iki tane bundan lazım dostlar. Bunları kapayalım ve hemen gelelim yiyelim. Oh, çok nefis değil mi? Şimdi dostlar, biraz televizyona bakma yerine ne eşyalar durursa bakalım. Eşyalar durur. Ben kılıncı aldım. Şimdi biraz gidelim heyetimize. Heyetimize gidelim ve biraz da bir şeyler yapalım. Yani lan düştüm. Kim yaptı lan bunu?
Ha, ben yaptım.
Neden?
Evet.
Lan çıkar lan beni.
Troll yaptım sana.
Sana pis troll yapacağım.
Bana vursam bunu boşaltırım. Ben bunu yapmayacaktım.
Lan!
Al kafana vurma.
<laughs> Lan! Yok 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 yok.
Bana vurmayacaktın.
Yok, öldüm. Öldüm ya. Lan dostlar, Ali bize troll yapmış. Şimdi gidelim biz ona troll yapalım. Troll eşyalarımızı götürelim yapalım. Bunlara götürelim. Bir tane de kürek, bir tane de kürek götürelim.
Biraz isinelim. Daha yemeğim yoktu.
Şimdi ise
Biraz gezelim ya.
bunu götürdü ve bunları da götürelim dostlar.
Gezmeye çıkacağım.
Yok. Yani şimdi bunları götürdük.
Biraz kitap okuyalım.
Gidelim bakalım sessizce.
Kitaba bak, çok meraklı ya.
Şimdi orada bakalım ne yapıyorsa.
Çok maraqlı bir kitap ya bu.
Kitap okuyor. Kitap okuyor. Çık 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 bunu yapalım. Çık çık çık, kitap okuyor.
Biraz mahmut çalalım.
Lan makine de çalıyor. Biraz derin olsun.
Pis pis eşyalar.
Biraz hündür olsun. Ve
Böyle kitabımıza devam edelim.
şimdi bu tikenleri yerleştirelim. Tikenler böyle kalsın. Şimdi yukarı çıkıp hemen geliyorum.
Çatıdan çıkıyor.
Ha, şimdi dostlar çıktım buraya. Pencerede gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel. Gel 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 gel.
Ulan ne güzel vuruyorsun lan. Aa!
Gel. Gel lan, gel lan. Gel lan. Lan düştü. Salak kal orada.
Bir tane vururum lan.
Vursana lan. Vursana lan. Vur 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 vur.
Yatmıyor.
<laughs> Ölüyor ölüyor ölüyor.
Ben ölmem.
Ölüyor. Öleceksin.
Ulan bir yakalasam seni.
Evini yağmalayacağım.
Aa!
Seti varmış. Ölsene lan. Merak etme, merak etme.
Ne yapıyorsun?
Sana ne?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyor lan bu?
Lan bu nasıl bir... Tamam.
Oo, tek yedim ya. Ya kitabı temizledim.
Şimdi dostlar tez kaçalım kaçalım kaçalım. Şimdi arkadaşlar evimize gidelim ve ondan biraz kaçalım. Hemen geliyorum. Şimdi dostlar aklımda bir tane plan var. Elimden gücüne kaçtık. Dostlar şimdi dostlar bu eşyaları bunları koyalım. Ve gizlilik dostlar, gizlilikle onu trolleyeceğiz. Yani bu sıçrayan görünmez iskillerle yapacağız. Ve setimiz varsa bakalım, setimiz yok. Ve şimdi gidelim evini trolleyelim.
Biraz ısınayım.
Şimdi arkadaşlar bagajdan gireceğim. Bagajdan girelim. Şimdi dostlar.
Hop ısınalım.
Şimdi dostlar. Bu kapıyı açalım ama görmesi de yaxşıdır.
Ulan kapı açıldı. Bu ne ya?
Ulan.
Kuleyde mi ya?
Şimdi o trolleyeceğim dostlar.
Lan bu kapı neden açılıp bağlanıyor ya? Kapı lan. Kule mi geliyor ya? Buralar bağlamalı.
<laughs> Dostlar.
Nerede bağlandı ya? Bu kapıda problem var. Al testine takalım bakalım. Böyle. Oldu böyle. Şöyle ısınalım. Lan bu neden açılıp bağlanıyor ya? Oğlum neden açılıp bağlıyorsun ya?
Dostlar şimdi Dostlar.
Kapı açılmıyor. Böyle bir müzik çalalım. Neyse, kitap okuyalım.
Hala var.
O.
Hala dakikamız var dostlar. Başka bir troll. Şimdi dostlar sesimizi işitmesin. Burada aç.
O dostlar bu neden açılıyor ya? Lan bunlar neden açılıyor? Aa, kim vurdu lan bana?
Açtım. Ha, şimdi dostlar.
Kim vurdu lan bunu? Neyse buralarda bağladım. Lan bu neden açılmıyor ya? Üzerimiz açıldı. Korktum. Kimse bana troll yapıyor. Gidip buraya bakalım.
Şimdi dostlar tez gidelim. Şimdi dostlar beni arıyor. Tez tez eve gidelim. Tez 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 dostlar.
Tez tez gelelim dostlar.
Süt iç, süt iç, süt iç. Yes.
Tık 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 tık.
Kim o?
Ben geldim.
O salam aleyküm.
Salam salam.
Nasılsın? Oy.
Evet ya. Beni biri trollemiş gibi geldi. Meğer Tüküley'denmiş ya. Her bildim sen trollüyorsun ya beni.
Ha, ben değilim, ben değilim.
Ne yapıyordun sen?
Ben televizyona bakıyordum yukarıda.
Gel oturup bakalım.
Yak, yak ya onsuz da yak. Şimdi yatacağım da.
Yatacağım mı? Tamam, hoşça kal.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Hoşça kal. Huh, arkadaşlar. Son anda. Son anda arkadaşlar. Şimdi bu görünmezliği iskeri de içelim. Tezden gidelim evden.
Şimdi dostlar, bir inek tapabilseydik.
Şöyle. Kendimizi koyalım.
Arkadan gireceğim. Heh, şimdi dostlar bunu da götürelim.
Evimiz ne güzel ya. Şöyle etlerimiz.
Şimdi dostlar bunlar kalsın. Heh. Şimdi dostlar gidelim evine.
Böyle. Bu kapı kilitli ya. Usta çağırmak lazım. Lan yüzüme nasıl kapandı lan bu?
Beni görmedi şu an.
Biri buradan mı açıp bağlıyor ya? Usta sen misin? Bak ağlamıyor. Çok bak.
Kaç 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 kaç.
Bağlayalım. Burada bağla. Bakalım. Neyse sen beni uğraşma. Neyse kitap okumaya devam.
Lan benden çalmış.
Sesi yandı. Hop. Okuyalım. Oo ne var lan bu? Lan bu neden açılıp bağlanıyor ya? En iyisi kapıyı kırmak.
Şimdi dostlar.
Ses geliyor ya. Okuyamıyorum. Okuyalım şöyle.
Şimdi dostlar son merhaleye geçiyoruz. Yani burada danışmayan bizden biri görebilir. Aha kapıyı kırmış lan. Şimdi dostlar son hamleye geçiyoruz. Onu şimdi geberteceğiz. Yani sütümüzü içip altı elmamızı da yiyip geberteceğiz. Ve şimdi o bize o lavı koymayacaktı. Lan buraya geliyor.
Koyalım şöyle. Daha sonra bağlama. Devam ettirelim ya da yeni kaparız ya.
Lan şimdi sütümüzü içtik.
Tamam.
Altı elmamızı yedik. Hop. Gel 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 gel.
Şöyle koyalım. Lan sen kimsin?
Lan gel lan buraya.
Demek ki sen misin lan beni trollemek.
Lan ben öleceğim.
Trolle.
Ha öldü.
Hayır.